Selam arkadaşlar. Bir saniye. Evet, şimdi oldu. Evet, selam arkadaşlar. Yepyeni bir video. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bay Farkeder Game kanalında arkadaşlar kılıçlı oynuyoruz. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar, uzatmadan şimdi videoya girelim. Arkadaşlar oyundayız. Hatta şöyle ben birazcık sesini de kısayım. Evet. Girdik arkadaşlar oyuna. Evet.
Şöyle kendimi daha küçülteyim.
Evet, şuraya şöyle alıyorum kendimi. Evet arkadaşlar. Sesi bu gayet birazcık yüksek. Kendine özel müzikleriyle arkadaşlar harika bir pilav prodüksiyon arkadaşlar. Şuradan çarpışmaya geliyoruz. Bakın arkadaşlar, ben bunun 5. Zorluğuna kadar oynamışım. Hadi bakalım, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar zorluk 5'i geçmeye çalışacağız. Bakalım geçebilecek miyiz bilmiyorum. Hızlı bir şekilde başladık arkadaşlar. İlk önce tabii ki oyunumuzun hızını arttırmamız gerekiyor. Şuradan hemen oyunumuzun hızını 2x'e alıyorum arkadaşlar. Çünkü hızlı ne kadar hızlı o kadar iyi. Stratejimizi ona göre geliştireceğiz arkadaşlar şimdi.
Emret. Derhal.
Şimdi şuraya koyalım.
Tabii.
Karşı tarafta arkadaşlar askerler çıkıyor. Kulemizin şöyle bir bayrağı var arkadaşlar. Bayrağı şuraya dikiyorum. Evet geldi, hızlı hızlı geldi, hızlı hızlı, çabuk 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 çabuk.
Emret.
Şimdi stratejimiz şu arkadaşlar. Bunlar hepsi toplanacak arkadaşlar. Sonra birden boom bize saldıracaklar.
Bundan
Şey yapacağız.
Buyur. Hazırım. Efendim. Haydi. Hazırım. Buyur.
Şu okçuyu yakında tutacağız.
Efendim. Evet. Emret. Derhal.
Şuraya şöyle dursun.
Derhal.
Burada sabitle var arkadaşlar. Sabitliyor. Hayır, sabitle.
Buyur.
Bir savaşta arkadaşlar şunu yenelim şurada.
Destur. Haydi bre.
Yeni gelen kılıçlarımız arkadaşlar hemen katılsın. Arkadaşlar kıran kırana bir dövüş yapacağız şu an.
Hücum. Efendim. Hücum.
Evet.
Hücum.
Şu okçuları öldürelim.
Hücum. Ya Allah.
Evet.
Efendim.
Evet, şunları da arkadaşlar siz de arkada durmayın biraz şöyle.
Tabii.
Dur bir saniye. Hayır hayır hayır.
Hazırım.
Kaçın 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 kaçın.
Derhal. Elbette.
Gerçekten arkadaşlar şu an çok sıkıştık.
Hazırım. Ya Allah.
Bir saniye.
Derhal. Hazırım. Efendim.
Şimdi şuradan alırsın. Bekleyin arkadaşlar, şimdi şöyle yapacağız. Bayrağı alalım. Şuraya dikelim.
Hayır, hatta şuraya dikelim. Çıkacak askerler oraya gitsin. Şöyle yapacağız. Çok zamanımız yok. Şurada bir iki tane kule var arkadaşlar. Bakın şu birinci kule, şu da ikinci kule. Çok vaktimiz olmayacak. Hemen şuradan askerleri biriktirmemiz lazım.
Evet. Derhal.
2,000 years later.
Evet. Emret. Elbette.
Cenk zamanıdır.
Dördüncü Murad'ımız da geldi arkadaşlar. Bakın size şöyle dördüncü Murad'ı göstereyim. Bakın dördüncü Murat arkadaşlar. Sultanım. İşte. Şurada can doldurma şeyi var.
Tabii.
Yürüyün.
Haydi. Buyur. Buyur. Pastur. Derhal.
Bunlardan hangisi normalde Mustafa Tuğrul abinin hangisi şeyin bilmiyorum arkadaşlar.
Buyur.
Seslendirme onların da bilmiyorum.
Tamam. Derhal.
Ben bir arkadaşlar Kılıçlı'yı onların oyunu değil diye tarif etmiştim.
Buyur. Efendim. Tamam.
Acaba değil mi tam o konuda da bakalım yeterince askerimiz var mı?
Hazırım.
Şöyle askerimizi şuraya doğru çekelim. Artık yavaştan gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Burada arkadaşlar bir NPC savaşı var. Okçulara bak. Uy, bayağı da var. Neyse. Şimdi arkadaşlar hemen şunları buradan biriktirdik. Onların kulelerine arkadan gireceğiz. Şimdi. Allah kahretmesin. Düşman takım bizi fark etmedi değil mi? Lan gelin buraya.
Derhal. Pastur.
Sultanım ne yapıyorsunuz sultanım?
Tabii. Hemen.
Zulmedenin kafasını ezerim.
Bir geriye kuleler kalıyor.
Buyur.
Siz de gelseniz oğlum şuraya ya.
Haydi.
Evet.
Hazırım. Elbette.
Okçuları da çekeceğiz şimdi. Var.
Tamam.
Kalmadı.
Tamam. Hemen. Buyur.
Bizimkiler arkadaşlar suya düştü.
Haydi bre.
Bunu bir arkadaşlar bir canlatıp oynamalı ya.
Emret. Hemen. Hemen. Hemen.
Böyle arkadaşlar çok zor. Kalmadı.
Bağdat'a kadar yolumuz var. Ya Allah!
Hücum eyleyin yiğitlerim. Yürüyün bire Osmanoğulları.
Yürüyün bir Osmanoğulları.
Yürüyün bire Osmanoğulları.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de bu şekilde arkadaşlar bitiremedik. Bakın arkadaşlar, ben bütün seviyelerini geçtim. Şöyle birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye, dördüncü seviye ve beşinci seviyeye kadar geldik ama sonra geçemedik. Diğer bölümler açılması için de arkadaşlar bunların maalesef yenilmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, neyse. Bu kılıçlı bölümümüzde bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki kılıçlı bölümümüzde artık kılıçlı canlı yayın yapacağız. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar bu bölümü geçmek için. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.